Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'nin nüfus artış oranı en yüksek illerini sizlerle buluşturmuştuk. Bu videomuzda da nüfus artış oranı en düşük olan, bir başka ifade ile nüfusa oranla nüfus sayısı en çok azalan yirmi ili sizler için hazırladık. İyi seyirler. Türkiye'nin nüfus artış oranı en düşük olan yirminci ili Niğde. Niğde'de bu oran binde eksi on bir nokta altmış altı. Niğde'yi binde eksi on iki nokta sıfır sekiz ile Sinop takip ediyor. Sinop listenin on dokuzuncu sırasında. Sinop'un önünde Giresun var. on sekizinci sıradaki Giresun'daki oran binde eksi on iki nokta altmış iki. Giresun'u binde eksi on üç nokta otuz yedi ile Çorum takip ediyor. Çorum on yedinci sırada. Çorum'un önünde Iğdır var. on altıncı sırada bulunan Iğdır'da nüfus artış oranı binde eksi on üç nokta seksen üç. Iğdır'ı binde eksi on beş nokta doksan bir ile Ardahan takip ediyor. Ardahan on beşinci sırada. on dördüncü sırada Artvin var. Artvin'deki nüfus artış oranı binde eksi on sekiz nokta sıfır bir. Artvin'i binde eksi on sekiz nokta sıfır sekiz ile Yozgat takip ediyor. Yozgat on üçüncü sırada. on ikinci sırada Kastamonu var. Kastamonu'da nüfus artış oranı binde eksi on sekiz nokta on altı. Kastamonu'yu binde eksi on sekiz nokta seksen dört oranla Karabük takip ediyor. Karabük on birinci sırada. onuncu sırada Hakkari var. Hakkari'de bu oran binde eksi on dokuz nokta sıfır yedi. Hakkari'yi binde eksi on dokuz nokta on üç oranla Muş takip ediyor. Muş listenin dokuzuncu sırasında. sekizinci sırada Sivas var. Sivas'ta bu oran binde eksi yirmi nokta seksen bir. Sivas'ı Kars takip ediyor. yedinci sırada bulunan Kars'ta nüfus artış oranı binde eksi yirmi bir nokta doksan iki. Kars'ın önünde Ağrı var. altıncı sırada bulunan Ağrı'daki nüfus artış oranı binde eksi yirmi iki nokta altmış üç. Ağrı'yı binde eksi yirmi yedi nokta yirmi üç oranla Çankırı takip ediyor. Çankırı beşinci sırada. Çankırı'nın önünde Bayburt var. dördüncü sırada bulunan Bayburt'ta bu oran binde eksi yirmi yedi nokta doksan dört. Bayburt'u binde eksi otuz nokta yetmiş beş nüfus artış oranıyla Tunceli takip ediyor. Tunceli listenin üçüncü sırasında. Tunceli'nin önünde Siirt var. İkinci sırada bulunan Siirt'te nüfus artış oranı binde eksi otuz iki nokta sıfır beş. Türkiye'nin nüfus artış oranı en düşük olan, yani bir önceki yıla göre nüfusuna oranla nüfusu en fazla azalan şehri Gümüşhane. Birinci sırada bulunan Gümüşhane'de bu oran binde eksi kırk nokta altmış sekiz olarak ölçüldü. Türkiye'nin nüfus artış oranı en düşük olan, yani nüfusuna oranla nüfusu en fazla azalan yirmi şehri videosuyla sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.